Herkese yeniden merhabalar. Bugün Ende ve bir baskınla karşınızdayız. <laughs> Aha! Köyü kurtardı.
Aha.
Galibiyet. Sonunda da.
Bir defa mı alıyor?
Vallahi sonunda aldım lan galibiyet. La benim köpek biri değil, bayağısı içeride kalmış.
Bak dur. Sen asıl görme.
Heh. Neyi?
Şöyle bir uyuyalım. Hay çöpleri al.
Köyün kahramanı. Ben...
Şimdi köylülerin yanına git.
Hı. Hı?
Hepsi sana item verecek.
Yukarıdaki mi aşağıdaki mi?
Hepsi herhangi bir köylüye git.
He. Ulan onarımı şeyden bir şeye mi bassaydık ki? Zırha mı bassaydık ki? Senin Allah belanı versin. Sen benim ocağıma incir ağacı mı dikeceksin? Dede.
İstediğine basabilirsin. Her şey yani bir sürü onarım var zaten.
Benim
Şeyde dolu var yani.
bahçemi nasıl şey yaparsın? Ha? Nerede lan? Nerede lan o?
Ha biftek verdi enayi.
Gelmiş bahçemi yıkıyor. Sen bir karpuz bahçesi ne kadar sürede büyür biliyor musun? İhtiyar. Var oğlum, tekne olmasa olur mu? Ben her tek oyuna girdiğimde tekneyle gezmeye çıkıyorum. Ben çok seviyorum ya. Harita yapacaktım ben, unuttum kaç şeydir kaç gündür unutuyorum iki evi. Aha. Bir Fatiha 3 İhlas'ta <laughs> dizmeye başlıyoruz. Evet. Ejder'e giden son yol. Son mu?
Dur.
İlk yol. Dur. Ben de alayım. Şeyi.
Tamam bir de dur. Nedir abi gideyim geleyim.
Bakalım nereye çıkacak bir yol.
Ha. Burası neymiş?
Oo.
Eksi 223, eksi 50.
Kaçıncı kattayız? 46. kattayız burada da.
Ya Allah.
Dırıdındın. Ya.
Bismillah.
Hak. Lop.
Yahu.
O ölen.
Lava düştü.
<laughs> Lafa düştüm lan.
Dur. Ha iyi, uzakta değiliz.
Aa. Abi ben yanımda hiç şey getirmedim lan. Neydi onun?
Blok mu?
Blok.
Aferin. <laughs>
Bana da öyle geldi. Bana da öyle geldi.
Ya, ölünce öyle geliyor işte.
30 leveldim. 30 leveldim çünkü ben. İyi biliyorum. Allah. Sen Yahşi Batı'yı izledin mi?
Yo.
Orada Cem Yılmaz işte kola yapıyor. Polat Turkan'ın şey oldu. Hani reklam verdiği şey. Orada bir kavga çıkıyor. Kola Turkay'da da böyle yani o kolayı da herkes seviyor. Ondan sonra biri de oradan kavga ederken kolanın şişesi patlıyor. Hemen oradan toplamaya başlıyor. Aynı o gibi hissettim kendimi, anasını satayım.
<laughs> Aha dur, geliyor geliyor. Kuyruğundan ya da kafasından. Kanatlarından uzak dur. Böyle uçarsın ben. Heh.
Yani ben uçtum onu canım.
Senin zehrine tüküreyim, tamam mı?
Sıkıntı etme aslanım, ben tokatladım onu.
Canıma bak, iki kalbim kaldı. Keşke kalp eklentisini de ekleseydim. Taba basınca kaç canımız olduğu gözüküyor. F5'e. Taba. Ne alsın?
Aslanım.
<laughs> Ben.
Topluyorum.
<laughs>
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız. Bak bir daha. Otur. Otur aslanım, otur. Allah ölüyorum, ölüyorum. Ben bu önden, ben kafasını tutuyorum bunun, kafasını tutuyorum ben bunun.
Gördün mü ne kadar can? Oo düştü. Nasıl vuruyorum görüyor musun?
Aslanım kafasını ben tutuyorum burada.
Fıç, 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 fıç. Böyle böyle.
Kafasını ben tutunca öyle oluyor. Bak, bak nasıl vuruyorum. Aa. Ender böyle bir
Oh no. Rengarenk oldu.
yer miymiş?
Mosmor oldu.
Böyle bir yer miymiş burası? Bak manevra yapma aslanım, manevra yapma.
Bak gidiş yoluna doğru hop. Hop. Dursan at kafası.
Hadi. Aa, vurdum.
Ben vurdum.
Al aslanım, biz de vurduk. Ya yalan mı söylüyoruz? Gel in aslanım in.
Tamam inecek inecek. Öldür öldür öldür.
İn aslanım. Kanatlarından uzak. Hadi. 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 Aha. <laughs> Ben öldürdüm aslanım. <laughs> Allah dur. Hemen aşağı düşmeyelim. 48, 50. Sen neredesin oğlum?
Kardeşim levelleri çalmasana ya. Tüm leveli aldın.
<laughs> 58 58 level oldu.
Allah Allah. Çüş, hepsini almış bir de.
<laughs> Kardeşim benim çar hiç bu kadar level görmedi çünkü ya. <laughs>
Gel lan buraya.
Akıllı ol lan. <laughs>
Şimdi kanat aramaya gidiyor muyuz? Bir şey diyeceğim.
Bugün mü gidelim? Ha?
Sana kanat düştü mü?
Bana hiçbir şey düşmedi. Bana şu düştü al. İşine yarar. <laughs>
Lan bu değil. Kanat ve yumurta düşmedi mi?
Yo. Aha yumurta burada ya.
Düştü düştü ver.
Yumurta burada ya.
Hayır hayır sakın. O değil.
Ne?
Dur.
Yok oğlum bana bir şey düşmedi.
Meşale var mı?
Meşale yok.
Veya böyle tek bloklu şey. O tarz bir şey.
Tek blokluk derken.
Dur var ya meşale burada.
Enayi ya. Dur. Ne yapacağız onu şimdi? Ver. Tamam, yeni nesil.
Hop yeni nesil bilmez. Şöyle buraya koyuyorum. Ölür lazım.
Ender sandığım oldu.
Sandığımı verir misin?
Ender sandığım oldu.
Sandığım.
O Ender sandığım oldu.
<laughs> Ha, Ender sandığıydı zaten.
Tamam. Hah. Hah.
Yapayım mı sana da?
Nasıl yapılıyor lan o?
Tahta var mı üstünde?
Olmayan şeyleri isteme benden. <laughs> Ha bak karşıda bir yer var.
Kanat aramaya sonra gideceğiz o zaman.
Karşıda.
Gel gel.
Hı.
Atla portalda.
Evet. Bir de bilgisayarın başında da kafamı dikeldiyorum yani. O portala atlarken. Niye onu yapıyorum ben de bilmiyorum da. Ha bitti.
Dur ben senin için gittim yatağı kırdım, base'de doğalım.
Evet efendim, bu bölümde bir baskın atlattık. Baskından ilk defa galip geldik. Ejderi kestik. Ejderin ardından herhangi bir entle alakalı bir şey yapmadık. Bunun haricinde herhangi de başka bir şeyimiz yok. Bu bölümlük bu kadar olsun diyelim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.